Oyun Dünyası kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emre. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Pocket Edition'da kuzenimle birlikte arkadaşlar ok savaşı yapacağız arkadaşlar. Yani kule savaşları yapacağız. Ee, kuleleri biz önceden hazırlamıştık arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu benimki. Bu da kuzenimki arkadaşlar. Önümdeki Alex de kuzenim tabii ki de. Evet. E, evet arkadaşlar, dediğim gibi ok savaşları yapacağız. Eee e, bu bu arada tek part değil de üç dört part yapmayı düşünüyoruz biz bunu. Evet Yusuf, sözü sana bırakıyorum.
Yusuf Yılmaz kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte Emre ile e, ok savaşları yapacağız. Arkadaşlar e, böyle üç dört bölüm çekeceğiz.
Başlayalım mı?
Ben kendi kuleme gidiyorum.
Başlayalım mı? Ben de gideyim.
üç olan kazanacak arkadaşlar. Yani üç defa
üç defa birbirini öldüren kazanıyor. Evet, eşyaları alalım.
her bir tane birer tane al ha hepsini.
Evet, bir tane kılıç aldık. Yemeğimizin yemeğimden bir on tane alayım.
Kılıç.
Hepsini ölürsem gitmesin hepsi.
Ben de sekiz tane Golden Apple'ı kullanmayacağım.
Golden Apple dursun. Şimdi şu şeyimi bir ayarlayayım.
üç iki bir dediğimde başlayacağız, tamam mı?
Bir dakika.
Kaleden kaleye geçmek yok.
Yok. Sadece oklarımız bittiği zaman e, çıkabiliyoruz.
Aynen.
Yani üç altmış dördü de bir şeyde kullanamıyoruz.
üç iki bir başla.
Allah şekilsin for. Beyler eğri de farkındayım. Hiya. Hadi be, gitmedi. Hiya. Ya atamıyorum. Haya. Nerede lan bu? Ye. Ha.
Neredeyim lan ben?
<laughs> İkinci kata çıkacağım. Aa, ikinci kat, üçüncü kat dermiş de benim haberim yok. Yes.
Aa.
Vurdum. Hadi be. Ah, çatıya çıktı. Yine vurdum.
Aa.
<laughs> Ya. O kralı. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenmeyi, like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Daha çok böyle e, kapışmalı videolar gelmesini istiyorsanız e, kanala abone olmayı, yorum ve yorum atmayı ve paylaşmayı unutmayın. Sinir oldum şu anda. Gitmiyor. Okum gitmiyor. Okum gitmiyor ya.
Lokum mu? <laughs>
Okum lan, okum, lokum ne? Haya. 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 Hadi be. Ya. Gitmedi. Haya. Dur la.
Hayya. Neredesin? Yukarıya ateş ediyorum. Hayya. <laughs> Hayya. Hadi be.
Ah be. Arkadaşlar.
Daha çok böyle kapışmalı videolar istiyorsanız <laughs> paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. Bizim için de çok eğlenceli oluyor. Hayya. Hadi be. Hayya. Vurdum. Hayya. Hadi be. Hayya. Abi ya eğilme sen. Eğilme sen, ümit be sen.
Arkadaşımızı tebrik ediyoruz.
<laughs> Çok süper bir espri yaptım. Abi sen benim nerede olduğumu bilemezsin.
Ben mi?
Tabi ben de seni göremiyorum ama.
Ben seni görüyorum.
Eğilmesen, ümit besen o ye. Hop.
Sen beni gördün mü?
Hayır. <laughs> Vuramıyorum ki geri. Aha gördüm. Vallahi gördüm. İyi. E, e.
Vuruldun mu?
Ve ve hadi be. <laughs> E e hadi be. Yes. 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 Hadi be. Yes. İşte bu. İşte bu. Kaç kalbin kaldı?
Ekmek yemiyorum lan.
Aç değilsin de o yüzden. Koşarsan acıkıyorsun. Kaç kalbin kaldı?
Zombileri açtın mı?
Evet. Hayır.
Ha.
Açtım. Pardon arkadaşlar, çok küçük bir fail oldu da.
Oku topladım.
Okları topluyor terbiyesiz. Terbiyesiz. Vuramadın ha. Elinden geçti ama ok. kırk dört tane okum kaldı.
Bir kalbim kaldı.
Senin. Harbi o kadar vurabildin mi la? Çaktırma. kırk üç tane okum kaldı.
Alamıyor lan sandıkta.
Evet. Mega Dodge. Aa, vuruldum.
Oley be.
dört kalbim kaldı. beş kalp pardon. beş buçuk oldu. Hayya. Hayya. Vuracağım seni. Hayya. Ya. Ya. Oklarımı boşa harcıyorum. Ya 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 ya. Canım doldu. Ya. Acaba neredesin? Acaba neredesin? Ehe. E. Vuramıyorum. E. Yine vuramadım. E. Vurdum. Hadi be.
E, e. otuz altıda.
İnek geldi az önce, ineği öldüreyim. Bekle.
Galiba lan. Ben bir kere vurdum. Aa! Şeref. Geber lan inek. Senin yüzünden öldüm. Çık lan. Çık lan. Yes. İşte bu arkadaşlar. İlk roundu ben kazandım. Evet arkadaşlar, bir round, bir sonraki roundda görüşmek üzere. Lütfen bekleyin. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, bu ikinci part arkadaşlar. İlk, ilk roundu ben kazandım. İkinci roundda bakalım kozlar kim alacak? Ya. Ayya. Aa, vuruldum. Ayya. Hadi be. Hayya. Vuramadım. Ayya. Yine vuramadım. Ee, şuraya bir bakalım bakalım buradan görebileceğiz mi? Arkadaşlar dediğim gibi daha çok böyle video gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Evet, çok güzel bir yerdeyim. Kendi imalatımın olduğu bir yer. Vuramıyorum. Ne, hayır, nerede olduğunu bilmiyorum ki vurayım. Neredesin? Oğlum evinin, kalenin içinde zombi var.
Kimin?
Senin.
Hani lan?
<laughs> Ok attım. Geliyorum hemen.
A- alt katta mı?
Geliyorum hemen.
Hangi zombi?
Oğlum her yer, aa, her yer zombi dolu. Senin en alt katında, kapıda.
Kapıdaysa boş ver, gelme.
Ma içeride kapıda. Öldürdüm.
Ha.
Beni la peşime zombiler <laughs> koşuyor.
Kapıyı kapat.
Seni bilmiyorum.
İçeriye nasıl giriyorlar la?
İçeride doğmuş galiba. Lan lan on tane zombi gel kapıma geldi.
Oha. Uyuyalım mı?
O sen beni kapımı mı kırıyorsun lan? Sen hayırdır la?
Uyuyalım mı?
O kapımı kırıyor la bunlar. Galiba la.
Uyuyalım mı?
Bence de. Şunu öldüreyim.
Dur ben uyuyayım.
Arkadaşlar fail için özür dileriz. Ben yattım.
Senin on beş dakika hakkın yok mu?
Ben yattım. sekiz dakika olmuş daha ya.
Ha, iyi.
Ben yattım.
Ben de yatacağım.
Hadi.
Evde nasıl doğuyorlar? Işık koydum.
<laughs> Bilmiyorum. Ee,
Evet arkadaşlar, şu anda bir sıfır Emre Boz yeniyor.
evet arkadaşlar bakalım.
Arkadaşlar benim de bir kanalım var. Oraya da abone ve like atarsanız sevinirim.
Bu arada arkadaşlar e, arkadaşımızın e, video çekme programı yok. Hani benim şeyim programımla çekiyoruz. Bir ah.
Oley be.
Yes.
Ah.
<laughs> Yemek yiyeceğim. Ekmek yemek sevaptır. Ekmekleri yere atmayalım. Hayya. Hadi be. Hayya. Bu arada kaç? Beş kalbim var. Hayya. Hadi be. <laughs> O da vuramadı bende. Hayya.
Ah. Ya çok kızışmalı ya. Hadi be. Ay ya. Aa, gitmedi. Aa, dışarıda creeper var.
Hani. Dur öldüreyim bekle.
Seni ben vuruyorum, ben vuruyorum. Terbiyesize var, terbiyesize. Geber la creeper. Aa. Bunu sekiz. Aa. <laughs> Sakın. Aa. Öleceğim. İki kalbim kaldı.
<laughs>
Öldüm ya. Arkadaşlar yanlışlıkla sorudan çıktım, pardon. Geri girdim. Ya öldüm ya. Yok böyle bir fail.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Bir bir arkadaşlar. Nerede doğdun?
Eşyalarımı alayım dur. O bana da sapling falan geldi la.
Dur. Tam bırak boş. Alma alma.
Benim bütün eşyalarım yok, dur.
O ne lan? Zombi oha oha. Üç, oha. Evi zombiler basmış.
Ne?
Çabuk gel benim evdeki zombileri öldür, oyuna gireceğim.
Dur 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 dur.
Ben de diyorum niye öldü? Arkadaşlar kusura bakmayın.
Kılıcım.
Şu anda durum bir bir. Evi zombiler bastı, o yüzden çıktım.
Oğlum birbirlerine vuruyorlar bunlar. Onlar birbirlerini öldürüyor.
E beni öldürdüler.
Beyler izliyoruz şu anda. Şey, iskelet örümcek kapışması. Kit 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 kit.
Evet arkadaşlar izliyoruz şu anda.
Bakalım kim öldürecek.
Aha öldürsem ilk oyun.
Allahu Akbar. Geberler.
Tamam, tam gireyim mi?
Girdi burada niye doğmuşlar ki?
Oğlum
Eşyalarını da al. Köşede, en köşede eşyalar. Allah Allah. Neden doğdular ki acaba? Neyse arkadaşlar şuralar için özür dileriz. Bu arada elime de gereksiz gereksiz eşyalarımız geliyor.
hadi.
Ama bende şey gelmedi ki. Evet arkadaşlar, üçüncü partta görüşmek üzere. Hoşçakalın. Biz hazırlayıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Küçük bir fail oldu arkadaşlar. Ee, hemen başlayalım.
Hadi arkadaşlar. Evet arkadaşlar iki olan.
Bu, bu arada bu son part arkadaşlar.
Evet iki olan kazanacak.
üç olduğu için son part bu.
Evet üç olduğu için.
Bu arada arkadaşlar elimizde istemsiz şekilde canavarlar doğuyor.
Neden biz de bilmiyoruz.
Sebebini çözemedik. Oysa ki her yer.
Şu anda durum bir bir arkadaşlar. Emre neredesin?
Sana ne?
Şarjım biliyorum.
Hadi be. Ya. Aa, iki kalbim kaldı.
Eğildi bir de.
Vurulursam ölürüm.
Oley be! Kazandım.
Öf ya, öf ya. Öf ya.
Başka e, ok yarışmalarında veya başka yarışmalarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağ kalın. Daha çok abone, e, daha çok yorum ve e, beğeni gelirse bu tür e, bu tarz videolar daha çok gelecek arkadaşlar.
Kazanan belli.
Hoşça kalın, sağ kalın. <laughs>
<laughs>